Niye siz şimdi geldiniz? Çünkü olay var. Çağrışayla her gün olay var. Ağzı geldiniz.
Gel Kalat sen gel, sen gel, sen gel.
Aç kapıyı.
Gerek var mı?
Sen de sen sen Kadir Bey sen.
Bir saniye, bir saniye arkadaşlar, bir saniye, bir saniye. Tamam, tamam, tamam. Bizim arkadaşlar var. Tamam. Evet, bunlar bizim burada. Kapatalım.
Emniyet, İl Emniyet Teşkilatımız e, hızlı bir reaksiyon alarak e, olayın faili, e, zanlısı tespit edildi. E, adliye ile yapılan koordine çalışma neticesinde sabah yediye doğru da ilgili ile ilgili gerekli gözaltı işlemi yapıldı ve hukuki süreç başladı. Öncelikle başımız sağ olsun. Çok acı bir olay. Yani olayı anlatmak bile e, zor. E, evladımızın baş, evladımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına sabrı cemil diliyorum. Şarkışlamızın başı sağ olsun diyorum. Tabii olay e, akabinde de böyle bir vahşi cinayet olunca e, bir toplumsal bir hassasiyet maalesef vuku buldu. E, gün boyu arkadaşlarımızın, emniyet teşkilatımızın, kaymakamımızın, belediye başkanımızın, buradaki arkadaşların da metanetli, sabırlı, dikkatli e, davranışıyla süreci yönlendirdiler ve şu saat itibariyle de e, tutuklanan ilgili e, kişi zanlı e, cezaevine yönlendirildi. Ama şunu şarkışla hemşehrilerimizden rica ediyoruz. E, biz devletiz, e, dikkatli olmalıyız. Elbette üzültü, üzülüyoruz, yüreğimiz yanıyor. Acı bir olay ama acıya yeni acılar katmamamız lazım. Hassasiyetimizi, e, hassasiyet göstermemiz lazım. E, anlıyoruz, e, vatandaşımıza yüreği yanıyor ama metanetli olmalıyız. Devletimiz gereğini yapıyor, hukuk gereğini yapıyor e, ve e, gereğini yapacak inşallah. E, ben bu konuda buradaki emniyet teşkilatımızı, il emniyet teşkilatımızı ve burada olayı sabırla, metanetle yürüten kaymakamımıza, belediye başkanımıza ve şarkışlara teşekkür ediyorum. Tekrar başımız sağ olsun diyorum. Milletimize de sağduyu, sağduyuya davet ediyorum şarkışlar hemşehrilerimize. Bu konuda metanetli olsun. Sivas'ımızın geçmişte yaşadığı olumsuzluklar var. Allah korusun tekrar aynı olumsuzluklar yaşamamamız lazım. Güzel de bir süreç yöneldi. Bazen aramızda provokatör olabilir. Bazı kendini bilmezler olabilir. Bunların galayanına, bunların tahriklerine gelmemeliyiz. E şarkışla da şarkışla elimiz ayağımız şarkışla olacak. Dikkatli olmamız diyorum. Tekrar başımız sağ olsun. E, bu caniyede hukuk en ağır şekilde gereğini yapacak.
Teşekkür ederim efendim.